İki, bir.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte numaralı pet takası yapıyoruz.
Bugün numaralı pet takası.
Çok istemiştiniz. Şimdi
Evet, benim sesim iğrenç çıktı. <laughs>
o zaman Ekin gel. Ben sana attım. Ee, şey attım. Kabul et. Tamam. Aa, bildirimler açık değil değil mi?
Evet, birbirine de.
O yüzden gelmiyor birbirimize. Bildirimleri aç. Tamam. Şimdi bana geliyor.
Tamam.
Attım sana. Ha. Tamam.
Abone olun demedik.
Ha arkadaşlar, o zaman abone olup like atıp e, yorum yazıp yaz abone olduysanız, like attıysanız, yorum yazdıysanız hemen başlıyoruz.
Tamam. Ee, yorum yazın. Hemen başlıyorum. Neden başlayalım?
Ee, sen efsaneviden üçüncü.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, burayı anlayalım.
Şimdi Şevval'in verdiği çıktı bana ama güzel mutasyonu.
Üçüncü müydü? Bana bana ne, ne, hangisinden hangisini istiyorsun?
Şey, efsanevilerden en sonuncu.
Ay, Stitch geldi. Tamam, neyse.
Neyse. Tamam, zaten birbirlerimize hediye olduğu için.
Tamam. Evet.
Zaten best friend.
Evet.
O Stitch'i aldım.
Bir
Ha ha ha.
Ha ha ha. Ben bunu kime vermiştim acaba?
Sen de
Ben bunu Şevval'e vermiş olabilirim. Şevval sana mı vermiş?
neyi?
Ne, senin bana verdiğin ejderha neydi?
Ay ejderha.
Neyse. Ateş ejderha. Evet arkadaşlar.
Ateşmiş.
Ben bunu aldım.
Tamam. Arkadaşlar ya bir şey demedik.
Evet ya. Neyse. Diğerine geçelim. Ekin sen bana al bu sefer. Hmm, hangi sayı? Sen bana söyle.
Hmm. Efsanevilerden ikinci.
<gasps> Arkadaşlar. Ta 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 ta. Yeti. Olamaz.
Şimdi bana hangisini söyleyeceğim?
Yeti gitti. Efsanevilere gel, gel bir bakalım. Arkadaşlar yanında Ekin o yüzden görebiliyorum ama bak. İkinci.
Manikatör.
Tamam. Man Aa iki.
Mantikor, mantikor.
Mantikor çıktı. Ha tamam. Mantikor.
Bu P K X'in en değersiz hayvanlarından olabilir Manticore.
Ben de bilmiyorum.
Neyse ki Manticore'u çıkarmayacağım. Sunlight'ın Sunlight P K X'in D'nin altında Moonlight P K X D yazıyor. Çünkü kulübümüz öyle.
Şimdi ben sana söyleyeyim mi?
Hı.
Hmm.
Efsaneviden mi istiyorsun yoksa nadirden mi? Nadir çok güzel hayvanlar var.
Bence nadir.
Tamam.
Nadirden ıı, beşinci. Şimdi sen?
Kirpi çıktı. <laughs> Ee, nadirden üçüncü olsun.
Neyse kirpi istiyorum. Oo, güzel bir şey aldım.
Ee, arkadaşlar yanımda oldu.
Ben de kirpi istemiştim.
Aa. Ay, ay yanlışlıkla reddettim.
Ay.
Arkadaşlar burayı durdurarak geçelim.
Evet. Ben durduracağım. Ay, oldu mu? Sen ben sana life taniki vermiştim.
Evet. Ben de sana kirpi vermiştim.
Tanik. Oo.
Tamam.
Life diyorum. Leaf leaf. Taniki.
Şimdi açıyorum. Arkadaşlar şimdi yapalım. Yanlışlıkla reddettim ben az önce. Tamam gel bakalım.
Ben de uzun zamandır kirpi istiyordum.
Kirpi mi istiyordun?
Ay.
Binek mi yapacaksın yoksa?
Belki.
Ee,
Bakmadan olsun birbirlerimize.
tamam birbirimize bakmadan. Bana bakamazsın.
Ben de bakma.
Tamam. Ee, sana nadirlerden iki, yok iki olmasın.
Ben de olsun.
Onuncu. Nadirden onuncu.
Oo, güzel bir şey aldın. Güzel.
Ne almışım?
Nine.
Oo, My Melo açık mı?
Güzel.
Ha, açıkmış. My Melody kedisi. Sen de bana nadirlerden söyleyeceksin galiba. Arkadaşlar buraları bence geçelim.
Nadirler. Bence nadirlerden onuncu.
Timsah geldi.
Hmm.
Gel. En e, şey oyunda en nadir olan şey bu.
Timsah mı?
Timsah. Evet. Çok az bulunan.
Ben eskiden küçükken oynarken hep şey timsah domuzdan nefret ederdim.
Şeylerden bir aralar çok istiyordum. Timsah ve domuzdan. E, o zamanlar çok popülerdi.
Evet.
Artık timsah ve domuz o kadar çok çıkmıyor.
Evet.
Ee,
Şimdi sıra dışı da olsun, yaygın da.
tamam. E, her şeyden kullanabiliriz zaten. Bana bakma ki ben nadir dediğime bakma sen. Arkadaşlar buralara hemen geçiyoruz biz.
Evet.
Dedim. O bana sıra dışı dört dedi.
Evet.
Sıra dışında dördüncü olarak içinde gotik kedi varmış.
Evet. Ben godik kedisi çok severim.
Gel geçelim. Neden hep ben sana dedim? Neyse. Arkadaşlar buraları hızlı geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ne istersin?
Sen açtın mı kendini? Ben en altı koydum. Evet arkadaşlar, bu sefer kameralı yapıyoruz.
Arkadaşlar gözümden sana sanmayın.
Şurada görüyorsunuz. Ay bakın burada.
Gözüm böyle.
Neyse.
Bir de sekiz yaşındayım. Ela dokuz yaşında. Bir yaş kaldı. <laughs> Değil mi Ela?
Evet. Sen sekizde büyütüyorsun, ben de ona büyütüyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, atletliyim. <laughs> Gece atletle uyuyorum artık ben.
Ben. Neyse arkadaşlar, o zaman o zaman o zaman hemen geçelim.
Çünkü çok sıcak.
Yaygın, ben sana yaygınlardan ikinci diyorum.
Yaygınlardan ikinci. Fil geldi.
Arkadaşlar bakın.
Fil.
Sen bana
Ben de yaygınlardan
iki mi?
iki.
Bana da fil geldi.
<laughs>
<laughs> Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bizim kulübe katılmak istiyorsanız katılın.
Evet, ikinciyiz.
Durun bakacağım, göstereceğim. İkinci olduk. Siz de, siz de bize katılırsanız ikincilik ayakkabısını çok fazla istiyorsanız alabilirsiniz.
Evet.
Ee, Moonlight P K X yazınca kulübe zaten katılıyor.
Evet.
Bakayım var mı, yokmuş. Öyle. Bekleyin. Ne ya? Neydi? Aa dur. Ne demiş? Beroş P K X'de kulüpten ayrıldı mı? Neden? Niye?
Beroş kim? Kreatör mü?
Hayır ya, Beroş kreatör değil de çok üzüldüm şu an ona. Pan çok büyük hayranınım mı? E, aa Emel arkadaşlar.
Sabunum düştü.
Ondaki artık de öğrendi. Her zaman kullanıyorum.
Ben, ben Ekin değilim ya sana.
Sonra. Ay! Ekin Sanat, değil mi?
Yaygın mı, sıra dışı mı, nadir mi, efsanevi mi?
Şimdi efsaneviden birinci. Ekin'in ger ay Sunlight'ın gerçek ismi söyleyeyim mi?
Ekin.
Zaten herkes biliyor. Ekin İlke.
Sen, Moonlight'ın gerçek ismi Ela tabii.
Zaten herkes. Elif Ela. Benimki gerçek.
Benimki de Ekin İlke.
Soyadı Ekin.
Hatta biz Aydın'da yaşıyoruz.
Aydın'da yaşıyoruz.
O kadar. Mahalle ismini falan veremem.
Arkadaşlar annem labubu sevmiyor. Değil mi Ela?
Hmm, evet. Hadi.
Senin annen labubu seviyor mu? Annem.
Seviyor.
Benimki sevmiyor.
Tamam.
Bak oraya da yatmış zaten.
Hadi efsanevilerden birinciyi diyorum.
Ateş tilkisi geldi.
Bence efsanevi değil mi?
O.
Çok güzel hayvanlarım var çünkü.
Efsanevi. <laughs>
Öyle. Çok güzel hayvanlarım var çünkü efsanevi dışında.
Tane ka şa gira.
Hangisini istiyorsun?
Yala yala yala.
Ya.
<laughs> Yala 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 dedi.
<laughs> Arkadaşlar televizyon açık ondan.
Dizide. Arkadaşlar dizide yala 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 dedi.
Ya şunu bir sileceğim. Tam ay ha, yanlışlıkla. Arkadaşlar Hera fanı olan, Hera'nın fanı olan kimler var burada? Neyse.
Ya da Sunlight'ın fanı olar. <laughs> Fan.
Ya da Sunlight'ın fanı.
Ya da salyangoz fanı olanlar.
Ya Ekin hangi şeyden istiyorsun? Yaygın mı nadir mi?
Efsanevi dedim ya.
Kaçıncı?
Hı?
Kaçıncı? Arkadaşlar buraları geçelim.
Birinci diyorum.
Ay biraz zor çıktı.
Hı.
Evet arkadaşlar geçmemize gerek yok. Sare üzgünüm bu videoyu izliyorsun ama şeyim dolu. Arkadaş listem dolu da Berat P K X'leri çok seviyorum yani ben çok. Hadi. Heh. Evet arkadaşlar ee, nadirlerden bekleyin arkadaşlar.
Hadi. Nerede?
Nadirlerden neydi? Hemen geliyorum. Ay yanlış şey koydum.
Ela'yı beklememiz lazım. Ay Sare! Ay Sare, Sare, Sare. Sare. Neyse ki arkadaş olayım zaten. Arkadaşlık listem donmadı ki. Sare. Ben Sare'yle arkadaşım. Sare bu videoyu izle.
Nadirlerden otuz.
Sare bu videoyu izliyorsan lütfen kanala abone olur musun?
Nadirlerden otuz.
Benimki otuz tane yok ki. on iki tane var.
Beşinci olsun o zaman.
beş. Çok güzel bir şey aldın. Tebrik ediyorum seni. En sevdiğim petimi <laughs> aldı. Neyse ki.
En sevdiğim pet insanlar değil mi senin?
Arkadaşlar ya hiçbir şey demedik.
Evet.
Boş boşuna du- duyduğunuz ses şeyden de. Kuşlardan da.
Kuşlardan, kuşlardan bir sürü sesler geliyor. Ee, bana ne veriyorsun?
Kamerayı neden açmıyorsun?
Kamerayı kapatsın. Çok yer kapladı. Neyse arkadaşlar. Ekin bana ne veriyorsun? Kesin nadir vereceksin değil mi?
Bakmak yok.
Nadirlerden beşinci.
iki, üç, dört, beş, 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 timsah. Evet arkadaşlar. Ben ona nadirlerden beşinci dedim. O bana nadirlerden beşinci dedi. Ben tatlıyı kaptım yine. <laughs> Ekin tatlılığını kaptım.
Ne yapayım?
Ne yapacağım?
Seni admine söyleyeceğim.
Ekin ne yapabilirim? Videonun konusu bu.
Ay bu don don gibi gözüküyor. Bakmayın bana.
Short.
Şort işte.
Hadi bakalım.
Şimdi yaygın olsun bu sefer.
Ya tamam. Yaygın, yaygın hangisi? Beyaz. Tamam. Ee, yaygınlardan hangisini istiyorsun? Arkadaşlar
Yaygınlardan
hadi bakalım.
üçüncü.
Üç çünkü Pascal yani.
Sen de kaçıncısın?
Evet, yaygınlardan üçüncü dedim.
Sana kaçıncı?
Yaygınlardan beşinci olsun. Ekin bana yaygınlardan üçüncü dedi.
Sultan papağanı.
Ay ne yaptım ben? İyi. Ekin nerede? Burusum olsaydı keşke. Arkadaşlar Burucu işte.
Burus ne? Burce. Brunos.
Burus.
Hukupos. Bur Biruni.
P K X'nin en tatlı hayvanlardan birisi olabilir Burus bana göre. Çok.
Burce yani.
Evet, Burucu. Sonbaharımı vermem. Sonbaharda ekmek kokuyor.
Kaçın, kaçıncısın? Şey nadirlerden. Kaçıncı? Nadir.
Kaçıncı olsun? Nadir mi olacak?
Evet nadir olsun bu sefer.
Tam nadirlerden altı olsun hadi. Çok içime doğdu şu an.
Oo. Ben sana hep güzel şeyler veriyorum.
Ah, aa, Tropical Axolotl geldi. Axolotl. Axolotl geldi. Ekin sen Tropical Axolotl çok olduğu için bende kalsın.
Evet iki tane zaten.
Evet, zaten bende kalacak. <laughs> Alma yani videodan sonra. Evet, nadirlerden kaç? Arkadaşlar bunları geçelim.
Nadirlerden yedi.
yedi var. Blob'un yedi tane ise
Ay! Altı tane. Yanlışlıkla şey tek boynuz sanmıştım. Şöyle tek boynuz.
dört. Pembe zaten biliyorum.
Ne? Tam.
Öyle miymiş gerçekten? Öyleymiş dört.
Ne mi?
Zaten çok var sende daha Blob'un.
Hadi ben sana da şey şansımı yaver. Sen, senin şansın yaverce. O yüzden K D K D'yi de vereyim.
Ay Ekin. <laughs> Benim şansım yerden gidiyormuş.
Yaver, yaver, yaver.
Ya vermeyecek.
Bu çocuk yaveri hala yaver mi diyor?
Neden bunu verdim bilmiyorum. Ekin bir şey... Tamam hadi neyse. Arkadaşlar ne yaptım ben?
<laughs>
Ekin.
Arkadaşlar Ekin'e ben sadece şey verdim. Ben ne verdim?
İki tane verdim. Bir tumku tum. Kedi kedi. Hatta şey.
Neyse arkadaşlar kuzenim sonuçta ne olacak? Beş verdim. Neyse ben de böyle yapacağım.
Aynı. <laughs> Best friends.
Best friend. Okay. Buna bakıyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs> Sultan.
Süt mü? Sul mu? Sultan Papağanı mı vereceksin bana? Aa versene, çok iyi olur.
iki bin on dokuz Sultan Papağanı vereyim mi sana?
Gri Sultan Papağanı. Tamam ver. Ben de sana ne vereyim biliyor musun?
<laughs> Sultan Papağanı.
Ben de sana gerçek sul sileceğim vereyim. Arkadaşlar bu sileceğim. Bir şey.
Sileceğim.
Nacişle. Nacişle mi? Bir tane takipçimle konuşuyorduk da. Defne keçi veriyor oraya. Defne T V. Sen dördüncü seviyesin. Biz seninle takas yapamayacağız.
Evet. Lütfen kanalıma abone olun.
Hadi. Arkadaşlar biz buraları hızlı geçiyoruz.
Evet.
Hadi artık. Ver.
Kamera neden?
Ee, ya
Evet. İlk önce Sultan Papağanı tak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk önce Sultan Papağanı takası çok komikti.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şey, bu videodan sonra biraz spoiler verelim mi?
Ben şimdi e, arkadaşlar çaktırmayın.
Evet. O zaman
Eğitmeni şapta kaçacağım. Bakın.
arkadaşlar.
Ay suyu yaptım. Şaptak. Şap.
Eke
Şap.
Arkadaşlar. Ekin ne yapıyor?
Şap.
<laughs> Tamam arkadaşlar bu son takasımız olsun. Gereken hemen yapalım.
Tamam.
Buraya geçelim. Buraya geçeriz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ona yedi çık. Ay bana.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Ekin ay yani bunu Sunlight'a yedi çıktı. Bana hangisinden vereceksin?
Biliyor musun?
Ay yaygınlardan sakın yazma.
Arkadaşlar çek.
Yaygınlardan en önemli petlerim var. Acaba yaygın mı verecek?
Efsanevilerden ikinci.
Tamam efsanevi.
Arka... Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hızlandırma yaptık.
Böyle.
Ee, sardık yani videoyu. Sarmış gibi yaptık.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sonuna geldim. Arkadaşlar sonuna geldik.
Ee, diğer videoda biraz spoiler verelim mi Ekin?
Bak şimdi. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi. Gossip Girl'ü şaplaklayacağım. Ay, ay, ay yapmayayım, yönetici bu. Bu da yönetici.
Ay yönetici yönetici. Ay eğitmen de yönetici de ne?
Üç. Ay ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çaktırmayın. Görmez inşallah. Bu çak bir beşlik.
Zaten
Ee, evet arkadaşlar, o zaman diğer videomuzdan spoiler verelim mi?
çak. Evet verelim tabii, spoiler verelim.
Ama çok az vereceğiz çünkü diğer videomuz çok önemli bizim için.
Evet.
Ee, yine pet takası olacak ama bilmiyoruz. Renkli mi? Acaba re- tek renk pet takası mı yaparız? Hiç bilmiyoruz. O zaman ya da pet takası olmayabilir. <gasps> Bizim çok istediğimiz bir videoydu. Hep yapacağız diyorduk, yapmıyorduk. O zaman onu yapalım.
Ne videosuydu?
Ee, arabayla bir şey.
Arkadaşlar arabayla bir şeyi ama sakın kalma demeyin. Kalma çünkü kalma yapmayacağız.
Gerçek hayatta değil arkadaşlar bu arada. P K X'de sadece.
Evet peki.
O zaman bu videomuzdan da
Gerçek hayatta korkunç olur bence.
yok ya, korkunç olmaz.
Evet,
O zaman bu videomuz